Merhaba arkadaşlar, bugün kafa topu videosuyla karşınızdayım. Önce tanıtacağım, sonra oynayacağız. Buradan başlıyoruz. İki efsanevim var burada. Üç nadir. Gidelim. Şurada iki tane efsane. Siren ve bunun bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar bilenler. Ben buna Ronaldinho diyorum. Benziyor çünkü birazcık bana göre. Bu daha dün çıktı. Bu da bende bayağıdır var. Genellikle böyle karakterlerim. Onun enerjisi bitmiş. Ne alalım, ne alalım. Hadi bunu alalım. Hemen başlayalım. Buradan gidelim. Yok. Buradan gidelim hadi. Etkinliklerden. Bunları almışız. Aha. Alalım. Bir tane kutu gelmiş. Onu da açalım. Hemen. Aha, iki tane kaldı arkadaşlar ona. Oha, 55 tane elmas. Hemen alalım bunu. Neyse başlayalım. Neyin mesele paket güzel. Devam. Başlayalım. Oha, çok güçlü biri geldi. Buna yenilebilirim. Adamın sahası bile çok güzel. Evet, en azından özel güçleri var. Çok güzel oynuyor. Ben bana arkadaşlar net yenildim, onu söyleyeyim. Baksanıza.
Ya gölge.
Hadi. Yes, tamam, 3-2. Şu yukarıya gittin, hemen kale bitmeye basacağım. Yes, tamam. Çevirdik. Git git. Hadi. Aa, kendi kaleme attım ya. Özel güç, özel güç, özel güç. Nasıl biliyorsun lan? Oha, onun olduğunu nasıl biliyorsun? Ya yenileceğiz arkadaşlar ya. Oha! Nasıl bir şey lan bu? Abi sen nesin? Arkadaşlar çok kötü yeniliyoruz ya. Hayır. Ya yedik. Allah. Büyük kafa hiçbir şeye yaramayacak bence. Aha, attık.
Üf, yeniliyoruz ya. Olsun. Yemek de var, yenilmek de var arkadaşlar. Oha dövme abi ya. Yenildik arkadaşlar. Kaça kaç? 11'e 5. Olsun, 5 tane gol atmak da anca bir şey.